Hadi artık.
Offside.
Ah be.
Ananı sikeyim, nasıl offside ya?
Göremiyorum şu an kule önde miyim?
Uzun gelecek diye bekliyorum.
Arkada mıyım?
İndirdi onu.
Bitmedi hala.
Sen de. Ananı sikeyim, ekranı parçalayacağım, yeter ya.
Hadi be.
Amına koyayım ya.
Düşsene düşmesene bitti artık. Güzeldi ama elinize sağlık herkesin. Pardon. Pardon.
Bence de.
Gerçekten iyi şeyler var. Sonuç böyle bir sanki üçe dört.